Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Şu ışığı yakıver.
Tamam efendim.
Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme ecalna minet-tevvabin ve ecalna minel-mutatahhirin ve ecalna min ibadike salihin ve ecalna minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ya müsebbibel esbab, ya müfettihel ebvab, ya sami'el asvat, ya mucibed da'vat, ya qadiyel hacat, ikfina bihalalike haramike ve a'nina bifadlike ammen sivak, istecib duaena ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, bizleri çok tövbe eden kullarından eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri çok temizlenen kullarından eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri salih kullarından eyle, salih kullarınla hemhal eyle. Dünyada ve ahirette sevdiklerinle beraber eyle. Ya Rabbi, sebepleri halk eden sensin. Hayır kapılarını açan sensin. Her şeyi duyan sensin. Dualara icabet eden sensin. Ya Rabbi, fazl-ı keremin ile bizi zatından başka kimseye muhtaç eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu sohbetimizi rızana muvafık eyle. Cümlemizi ins ve cin şeytanlarının şerlerinden, kötülüklerden, kötülerden uzak eyle. Ehl-i iyalimizi her türlü habasetten tathir eyle. Ahirimizi, akıbetimizi hayır eyle. Bu sohbetimizi de rızana muvafık eyle. Salih ameller zümresinden kabul eyle. Bereketli eyle. Hepimiz hakkında feyizli eyle ya Rabbi. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yetevellallâhe ve rasûlehu vellezîne âmenû fe inne hizballâhi humul gâlibûn. Sadakallâhul azîm. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, bu ayeti kerime ile sohbetimize başlamak istiyorum. Maide suresinin elli altıncı ayeti kerimesidir okuduğum ayet. Kim Allah'ı ve Resulünü ve iman edenleri dost edinirse fe inne hizballah, onlar Allah'ın taraftarıdırlar. Humul galibun, onlar galip geleceklerdir. Şimdi bu sohbetimizde üzerinde duracağımız husus yetevella kelimesi, kökü veli kelimesinden gelir. Kim Allah'ı veli edinirse, yani Türkçe'ye dost olarak, sevgili olarak tercüme edilir. Velayet, velayeti ilahi Allah'a dost olmak.
İş Allah'a, Resulüne ve Allah ve Resulüne tabi olan müminlere dost olmak. İşte diyor, onlar Allah taraftarı. Allah'ın grubudur. Onlar Allah'lıktır. Ne güzel ifade. Yani hizip kelimesi taraf manasına geliyor. Taraf, grup, Hizbullah, Allah'ın taraftarı, onun kitabının, onun Resulünün yolunda ahkam-ı ilahiyeye tabi olarak iman etmiş ve yaşayan müminler. E zaten bu hale gelebilirsek Allah onu diyor ki galip olan onlardır. Hani başka ayet-i kerimelerde var. Estaizu ve kefâ billahi veliyyen ve kefâ billahi nasîrâ. Evet. Ve kefâ billahi veliyya. Allah dost olarak yeter. Hani diyoruz ya, dost ararsan Allah yeter. Çünkü Allah'ın dışındakiler, Allah'ın dışındaki sevdiklerimiz, e onlar da meşgul. Allah'ın dışında dost edindiklerimiz güzellikler. Ama Allah'ın dışındakiler fani. Hepsi bizim gibi fani. O sevdiklerimiz, o dost edindiklerimiz fani olduğundan mevsimi gelince gidiyor. Solan çiçek gibi, dökülen yapraklar gibi, kuruyan ağaçlar gibi. Dolayısıyla eskimeyene, bitmeyene, ebedi olana müştak bir damar var bizde. İçimizde, kalbimizde onu arıyor haddi zatında. İşte onu, o bize yakın da biz ondan uzaklaştığımız zaman Pusulamızı kaybediyoruz. İstikametimizi kaybediyoruz. Bedenen belki istikbali kıbleye duruyoruz ama kalp ve ruh dünyamızda o istikametin hazzını, kerametini, füyüzatını hissetmiyoruz. Onun için ve kefâ billahi veliyyen ve kefâ billahi nasîrâ. Dost olarak Allah yeter ve yardımcı olarak da Allah yeter. O nasirdir. O yardıma koşan odur. Ama biz, biz en başta tabii ki diğer insanların yardımını dileyeceğiz. Diğer insanların velayetini dileyeceğiz dostum. Ama en sonra Allah aklımıza gelmiyor. En başta. Ona güveneceğiz. Çünkü yolu gösteren bize Allah'tır. وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. Yol gösterici ve yardımcı olarak Allah yeter. Şimdi biz Allah aklımıza gelmiyor da işlerimizi dostlarımızla ve yardımcılarımızla tamamlarız zannediyorsak, yani Allah'ın veliliğini, Allahu Teala Hazretleri'nin nasirliğini, yardımcılığını iç dünyamızda sezip ona teslim olamıyorsak, ona güvenemiyorsak, teslim olmak ona güvenmek demektir. İşte Müslümanlığımızın esası imanı orada temerküz ediyor. Beni yaşatan O, beni yediren ve içiren O.
İnancımız öyle olur peygamber duasına. Yediren o, içiren o, yaşatan o, öldüren o. Hani dedik ya, ya musebbibel esbab. Ey sebepleri halk eden, bura sebepler dünyası. Sebepleri halk ediyor Allah. İnsan eliyle, nebatat eliyle, işte adına ilaç dersin, tabip dersin, yardımcı dersin, dost dersin, tamam, hepsi sebep. Çünkü burası sebepler dünyası ama senin kalbin merkezinde, bütün dimağında, beyninde, aklında, düşünme mekanizmasında şu olacak. Allah, Allah, Allah. Ben ona teslimim. Ve izâ merittu fehuve yeşfî. Hastalandığım zaman bana şifayı veren O'dur. Onu bilecek. Darlandığım zaman bana çıkış yolunu gösterecek O'dur. Sıkıntıya düştüğüm zaman bu sıkıntıdan beni kurtaracak O'dur. Yani buna kavi bir iman, kavi bir teslimiyetimiz olmadığı zaman dünyanın fısk-u fücur rüzgarları savurur bizi, yıkar bizi, tuş eder bizi. Biz halbuki bileceğiz ki seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Ya, ya ben sıkıntı halindeyim şimdi yahu. Çok sıkıntıdayım. Darlanıyorum. Dünya darlandırdı beni. Belki hastalık sebebiyle, belki borç sebebiyle, belki yakın ehli iyalinin verdiği musibetler sebebiyle. Ha.
Nasıl kurtulacağım? O an, o an sebeplere yapışırken sebebül esbab, sebeplerin sebebi Halik Teala Hazretlerini asla unutmayacağımız kalbi bir itminana, kalbi bir teslimiyete sahip olmaya çalışacağız. Yani kalbimize sahip olacağız, ruhumuza sahip olacağız. O zaman, o zaman bak ayet diyor bize seyec'alullahu ba'de usri yusra. O zaman bu ayeti anlarız. Bu ayeti o zaman söz olarak okuyup geçmeyiz de acaba mı? Hiç aklımıza getirmeyiz de o zaman öyle bir imanımız tam bir kavi, tam bir teslimiyet haline. Allah var. Allah var. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Allah her zorluktan sonra bir kolaylık yaratacaktır. Ayet bu. Ha, şimdi ben zorlukta mıyım? Bu zorluktan çıkaracak kim? Kullara yapış. Ama evvela Allah'a yapış. Kullara güven ama Allah'a yapışman ve Allah'a güvenmen beka ikliminden gelen çok kavi bir seni kucaklamadır. Hem dünyan hem de ahirette onun etkisini görecek. İman. Hayatta en mühim şey iman. Allah'ın dışındaki şeylere güvenmen mecazidir, olur. Ama hakiki güven en başta Allah'tan olacak ki sebeplere yapışacaksın. O zaman seyec'alullahu ba'de usri yusra. Ya Rabbi, sen buyurdun Talak suresinde her zorluktan sonra bir kolaylık yaratacağım ben. Ya Göğüsleri açan o. Kapıları açan o. Nereye gidiyoruz biz? Neredeyiz biz? Bütün ibadet hayatımızın özünde bunu soracağız. Hani biz Esma-i Hüsna'ları okuyoruz. Mesela bak El-Basir değil mi? İsmini okuyoruz. El-Vekil ismini okuyoruz. El-Veli ismini okuyoruz. Eş-Şehid ismini okuyoruz. El-Müheymin ismini okuyoruz. El-Rakib ismini okuyoruz. Esma-i Hüsna'da hep bunlar var. Okuduk geçtik hocam. İyi, güzel. Onun lafzından da sadece okuyup geçmenden de senin kalp ve ruh dünyana mutlaka bir rahmet melekleri geldi. Hiç şüphe yok orada. Ama yetmiyor. O Esma-i İlahiye'nin tecellileri ruhta mekan tutsun istiyorsak tam bir teslimiyetle onun manasına da bir hulul etmemiz lazım. Bir girmemiz lazım ki o bizim ruh dünyamızda yer tutsun. Bakınız, bütün bu esmalarda El-Basir gören demek değil mi? El-Vekil, Türkçe'de biliyoruz, vekil, Eş-Şehid, şahit, El-Müheymin aynı şekilde El-Karib, ama her birinde bu esmaların her birinin arka planında yani gören, vekil olan, şehit olan Allah, müheymin olan Allah gözetliyor. Gözetleyen bir Allah. Bu isimlerin her birinde bu mana var. Başka? Gözetlediği kadar koruyan bir Allah. Koruyan bir Allah var. El-Basiru, El-Vekilu, Eş-Şehid, Şahid.
Görüyor, şahit ve koruyor. El-Müheymin seni yönetiyor. Allah Müheymin seni çekip çeviriyor. Gözetim Er-Rakib. Er-Rakib. İlahi kamera her saniye seninle beraber. Murakabe diyoruz ya. Murakabe-i ilahi. Yani Er-Rakib ismiyle, Esma-i Hüsna'sıyla Allahu Teala seni görüyor. Başka? Seni gözetiyor. Haşa Allah gafil mi senden? Senin halinden Allah gafil mi? Yok. Görüyor ve gözetiyor. Ne demek? Gözetmek seni hayra teşvik etmene yol açıyor. Senden bir karşılık bekliyor Allah. Sen beni gözetiyorsun. İşte sen namazı Allahu Ekber derken seninle beraberim ya Rabbi. En büyüksün ya Rabbi. Semiyallahu limen hamid, sen benim hamdimi duyuyorsun ya Rabbi. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Bütün bunlar Allah'ın Rakib, Müheymin, Vekil ve Basir isimlerinin bizi gördüğü, gözettiğinin karşılığını bizden istiyor. Ne o? Onun için murakabe diyoruz. Mura murakabe de bakınız Rakib Allah'ın gözetmesi ama bir murakabe-i ilahiye var. Murakabe karşılıklı gözetme demek. Murakabe ettim. Yeni tabirle denetledim diyor, o karşılamıyor tabi onu. Murakabe iç dünyanda, kalp dünyanda her an Dünyaya ait gelip geçici şeylerin ötesine geç. O gelip geçici olan var ya, hani günlük şeyler diyoruz ama değişmeyen sabitelerimiz var. O değişenleri bir kenara süpür, kalbodan da bir süpür, o kenarda dursun. Değişmeyen sabitemiz Allah. Allah ve ben. Murakabe Allah'ın Rakib esmasına benim cevabımdır. Ya Rabbi sen beni gözetiyorsun. Ben her an senin beni gördüğünü ve gözettiğini biliyorum, inanıyorum ve şu anda onu yaşıyorum. Allah'ı yaşamak bu. Namazın özü bu. Peki ayet-i kerimeyi başladı, orada kaldık. Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Belki önümüzdeki ders oradan alırız yine sohbeti Allah nasip ederse. Ayeti tekrar okuyalım. وَمَنْ يَتَوَلَّ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا فَاِنَّ حِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. Kim Allah'ı dost edindi, kim Allah'ın Resulünü dost edindi, veli edindi, kim Allah ve Resulünü dost edinen müminleri, iman edenleri de dost etti, dost edindi. Fe inne hizballahi humul onlar Allah taraftarıdır. Hani Allah'lık adam denir ya, onu veli tayin etmek Allah'ı ve kefa billahi veliyya ve kefa billahi nasira hasbiyallah diyoruz ya ya. Hasbiyallah demiyor muyuz ya? Hasbiyallah, Allah bana yeter. Ve ni'mel vekil demiyor muyuz? Ne güzel vekilsin ya Rabbi. Ni'mel Mevla ve ni'mel Nasir demiyor muyuz aziz kardeşler? İşte Bu sözün, bu sohbetin özü o. Allah'ım sen bana yetersin. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. O Allah ne güzel vekildir. Ve dua makamında son sözümüzde şu olsun: Abdülkadir Geylani, Gavs-ı Geylani Hazretlerinin sözü olsun. Bu dünya çalışmak, tamam anladık, sabırlı olmak dünyasıdır. Bu alem, yani bu dünya insanı yorar. İnsanı yorar. İnsanı yormamak için dünyanın ötesindeki dünyaya, yani rahatın olduğu öbür alemle başlayan hayata ölmeden evvel ölmenin temrinini yaparak, bu söylediklerim hep budur, devam etmek kurtuluşa ermektir. Rabbim dünyamızda, ahiretimizde bizlere iyilikler lütfeylesin.
Amin.
Geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Ahirimizi, akıbetimizi hayır eylesin.
Amin.
Aziz ve muhterem kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.